Ve ben yine geldim. Montaj bitmek üzere şu an. Bu akşam sekiz Aralık. Bak ne tesadüf. Ben sekiz Aralık'ta videoyu bitiriyorum, montajlıyorum, aynı eskisi gibi size gönderiyorum. Ve hepinize selam ederim. Güzel bir gün geçirmişsinizdir umarım. O günün stresini, yorgunluğunu atacağınızda güzel bir dokuz buçuk dakikalık falan videonuz olacak. Haydi video başlasın. Bu arada videoyu beğenmeyi ve selam yorumunuzu da atmayı unutmayın. Lütfen tırıs tırıs videoya gelip tırıs tırıs gitmek yok. Ayıp. Klara.
Ehliyetimi aldığım gün sizi nereye götüreyim?
Eh. Ben kına alacağım.
Tuttum. Tuttum bunun ucunu.
Klara. Aa aşkım.
Onlar bir geliyor bir gidiyor. Hiç dikkate almıyorum.
Ne o?
Hey, veteriner hekim değilim ben doğru çocukta. Yeminime ihanet ediyorum. Şöyle lezyonları var. Gördünüz mü? Ben görmedim. Lezyon var mı orada?
Var aşkım.
Hayır, ben görmüyorum. Lezyon yok orada. Hayır yok.
Yakala taksalar ne olur?
Hayır yok ki lezyon, yakalar ne gerek var? Tertemiz göbek işte.
Canım Allah'ı reddetmek oldu bu hani.
Gördünüz mü siz lezyon?
<laughs> Evre yok hikaye.
Düşük kaliteli mama yer yine ne olacak?
Yani yeminime şirk koşuyorum. Hayır. Hayır orada. Çünkü senin ruhun fakir. beş yüz tane tedavi uyguladık. Hiçbir şeyi kabul etmiyorsun. Gittiler en dandik mamayı yediriyorlar. <laughs> Ya şimdi değil tabii de o ara sokağa salıyorlar.
Tasmasına bak.
Sokakta gidiyor geliyor geziyor falan. Bütün bayağı iyileşti ya durup dururken.
Nasıl geçti?
Sen garezin bana mı oğlum? Garezin anana mı?
Ay pardon.
Cevap verme bana. Tut. Bak eldivensiz tuttum.
Bence çok güvenme Doruk.
Sakin olur musun? Devam edin bakalım.
İnek.
Dındırı dındırı dın dın. Şşş, tamam. Sakin. Sakin. Aferin. Bak ben senin bu kadar akıllı, uslu bir çocuk olduğunu biliyorum. Annene hiç bakma. Annen senin hakkında bir sürü iftiralar atıyor. Yok Doruk hocam işte şöyle iyi tutun, kendinize dikkat edin. Klara bu, ne yapacağı belli olmaz. Bilimum bir sürü cümle etti biliyor musun? Benim gözümü korkutmak için. Az kaldı motor kaskımla gelecektim yanına. Ama böyle şeyler olabilir mi? Senin ne kadar aslında içinde iyi huylu, uslu, akıllı bir çocuk olduğunu hiç farkında değiller. Ben de öyle dedim zaten. Sakin ol lütfen. Ben senin yerine hakkını kavundum. Kavundum. Bak düşün, kavunurum ben öyle.
Kavurma. Yam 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 yam.
Yum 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 yum.
Tamam tamam, kanıyor mu kanamıyor mu? Bir ona bakacağız, bırakacağız. üç, iki, bir, bırakın. Bu kafanı senin ısırırım, buralarını yerim, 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 yerim. Da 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 da. Gideceksin mi? Gel, lan. Poponu ısırırım yoksa. Ya annene de kapak olsun bence. Hep hep annen böyle şeyler söylüyor. Ben, ben hiç öyle şeyler söylemiyorum. Klara uslu diyorum. Sakin diyorum. Hiç sesi çıkmaz Clara'nın diyorum. Senin tasmanı sevsinler. Cep telefon numarasını yazmış, numarasını yazmış anne. Klara bence bu numarayı yanlış yazdılar anneciğim. Bunu kontrol etmeliyiz. <laughs> Kaybolursa kimse getirmesin diye. Şimdi sonuçları bir görelim, aşımızı yapalım. Utandınız mı?
Hocam gerçekten tam bir canavar gibi.
Ya. Ya o eldivensiz tuttuk ama işte.
Yani. Ama evet.
Ne kadar güzel, sakin, mülayim.
Şimdi <laughs> nasıl söyleniyordu? Mehmet diyor ki eldiven yok elinde. <laughs>
<laughs> İşte yürek yedim.
Siz girdiniz, Çolak bizim ellerimizi hep ısırdı. Ben de diyorum ki, o diyor ki hani sizin çocuğunuz orada benim babamı ısırıyor, ben de burada sizi ısıracağım diye. Çolak da bizi ısırıyordu hocam.
Öyle bir şey diyorsa şerefsizim.
<laughs>
Bu var ya, bana da aynılarını yapıyor.
Bıdık bıdık.
Sağ patiye bakar mısınız bak.
Herkes bir dokunuyor.
Bak şimdi. Baba baba patiye bak.
<laughs> Ya atıyor orada. Geril gergin ama biz de. <laughs>
Ne oldu annem, geldiler mi seni? Kuyruğa bak, kuyruğa. Bunun düşük olma, pardon yüksek olmasını bekliyordum. Bu arada daha artmış geçen haftaya göre. Geçen hafta mı gördüm ben Clara'yı? Göbektekiler artmış. Klara. Sana biz bugün mama vermedik mi? Böyle bir terbiyesizlik yapmış olamayız. Ava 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 ava. Sana biz mama vermedik mi bugün? Klara Allah affetsin Gollum gibi görünüyorsun. Şu tipe bir baksanıza bak. Klara buraya bakar mısın? Aha ekran titriyor Klara. Allah affetsin şu tipe bir bak. Gollum'a benzemiyor mu? <laughs>
Tatlım, Klara, mama yine mi şekerim? Ha mama?
Mama uzatsana ya.
Anneciğim, niye böyle suratını asık duruyorsun? Akıllı oğlum benim lan. Ama sen bana mı tıslıyorsun annem? Senin tıslamanı yerim. Hani bazı çocuklar vardır ya böyle huysuzluk eder. Oy ben senin o huysuzluğunu yerim.
Ne yapıyor? Koca kafa. Allah'ım şu kafanın güzelliğine bak. Hiç böyle güzel bir şey gördünüz mü? Anam dil çıktı dışarı. Tamam hadi siz.
Kılları bu arada beyazdı bu çocuğu, şey siyah.
Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam kuzum gel. Oy, ne oldu? Tamam tamam. Ben sana bir şey demedim bebeğim. Tamam. Niye nefes nefese kaldı? Gel merak etme gel. Gel.
Gel. Anneciğim bu kulakları ne oldu böyle? Doruk Bey. Tamam anneciğim. Oy.
Kulaklarının arkası biraz ıslak gibi oluyor. Normal mi o diye sordu sahibi zaten şu an.
Bak şimdi. Bu o kadar kötü değil, daha bakacağım da. Asıl şu kulak. Şuraları da kaşımış, yara yapmış.
Ben bunu yazmışımdır.
Kulağın içine bir bakalım mı? Dur bebeğim, dur anneciğim. Tamam tamam tamam, korkma. Ya bunu kaşıyarak yapmış etraftaki olguları ve kaşınıyor kulak. Ya çok da yoğun bir halde de değil. Bu yeni başlayan bir şey Doruk. Tamam anneciğim.
Temmuz ayında kulaklar fazla kirliydi, temizlendi.
Kulağın içine bakalım mı bir? Yani bu uyuz mu ne, bir şey var bu kulakta. Şunlar tırnak. Dur, dur bekle. Bekle bebeğim. Gitmek yok. Mars, Mars beni bekle. Ya sen nereye gidiyorsun ya? Gidebileceğini mi sandın ya? Allah. Direkt kaçmaya çalışıyorsun.
Bir kulağına girip çıkacağım, tamam mı? Bir arkadaşa bakacağım içeride, bir dakika.
Yönünü şuradan kendini önce ayarlasana Doruk.
Aha.
Nasıl?
Kızarıklık var.
Tedavi gerektirecek kadar bir şey var mı?
Gerektirecek kadar değil.
Güzel. Tamam, tamam, tamam.
Kulak yol temiz ama çok kötü taktın.
Tamam, tamam, tamam.
Eşek sıpası.
Tamam.
Ne vuruyorsun?
Tamam. Kaşıntısı var ama hafif. Abin sen oyalasın. Hadi şu tırnaklarını keselim.
Kafanı ısırayım mı şimdi senin? Ağzını yerim, yerim, yerim.
Ah.
Hadi mamaya gel. Nereye gidiyorsun?
Evladım dur, dur, dur.
Nereye gidiyorsun? Nam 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 nam. Bak sen bunu yersin, yersin. Seversin. Ya böyle güzel bir şey gördünüz mü ya? Hmm. Hmm. Hmm.
Tamam anneciğim, anneciğim, anneciğim. Kıllar o kadar uzun ki aradan seçemiyorsun. Annem, balım benim, balım.
Suratıma bakıyor.
Oy, tamam, tamam annem. Abin o, abin.
Sorun da orada zaten.
Tamam. Tamam, tamam.
Abi istediğimi kim söyledi?
Tamam.
Bence de sevgi eldivenleri giydiyse geri geri kaçmalısın.
Evladım korkma ya. Gerçekten bir şey yok. Bak ne diyeceğim Mars. Mars yakıyor mu? Yakıyor mu?
Ne diyeceksin kadın?
Abartma. Bak abartıyorsun şu an. Üzüyorsun beni ama. Bana döndürsene.
Ha, ters mi?
Heh, sen böyle sev. Tamam. Aferin sana.
Bana ne, göbeğime ne karıştı?
Tamam.
Mars okula temizlemeden bırakmam. Yok öyle bir şey. Dur azıcık uslu duracaksın ya. Çok bir şey istemiyorum. Tamam. İşte böyle. Kızardı mı? Nasıl oldu? Tamam tamam. Bir de şu diğer tarafına bakacağım. Hadi gidiyoruz Mars. Gel. Bak bak ne diyeceğim.
Hayır hayır bir dur.
Gel burada bak bak. Baksını gör. Bak baksını gör. Tamam tamam sakin.
O masajı yapmadan bırakamam. Çok yağlı senin sırtın.
Oy.